Yanlış anladım. Ya Tolstaya Varovka. Ya Tolstoy Vor mu oluyor acaba? Ya Tolstoy Varovka oluyor. <laughs> Anladınız mı hani espriyi orada? <laughs> Ya ama zor bir şey dediniz. Dızcı ne abi ya? Ben dızcı Türkçe söyleyemem zaten. Ya dızcı... Deniz şu an ne yapıyor? <laughs> Hani daha da <laughs> küfür ediyor Anna. Düşünsenize.
Ben seni öyle bir seveceğim ki aklını oynatacağım, aşk oyununu gireceğim, gireceğim dellenme, dudağından öpeceğim, öpeceğim söylenme, aç koynunu gireceğim, gireceğim dellenme.
Abi anladım, Jahrein'e videosu var da yani Jahrein'e videosunu niye izleyeyim? Jahrein mutfakta gerçekten çok beceriksiz bir insan. Bir de insanları kandırarak sürekli yemek videosu yapıyor. Yani anca amatör eğlendirir.
Bu da böyle. İkisi de gerçekten çok güzel. Gününüze göre değişebilir. İçindeki tost ekmeği buharla beraber iyice
Atmadım.
Bunu da şey yapın.
Size göstereyim.
Kemal'in pizzaları diye. Oraya SS alın. Nasıl? İşi öğreneceğim.
Oo, sen biliyorsun bu işi.
Ya ben bu işi
SS alın.
çözdüm.
Çözdü. Hayır, fazla kızarmış seviyor galiba.
Ben bu işi çözdüm ya.
Bak seni görünce yine havlıyor oradan.
Bu duruyor vallahi.
<laughs> Ama aşık var ya, ölüyor. Ben
Sayılır abi.
Ha, hoştur ha. Hala bir gaz ver, gaz gaz. Ara gaz ver.
Hayır, mermi atıyor.
Kur'an-ı Kerim silah gibi patlıyor. Bir daha patlat ulan.
Mermi atıyor.
Abi çok yapmayın, polis var.
Kur'an Keleşnikov gibi patlıyor.
Patlıyor.
Tamam. Gamma ki başla. Bana kalaş versin, kalaş versin yeter. Kalaş, kalaş, kalaş. Kalaş, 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 kalaş. Aha kalaş, kalaş gitti kalaş. Aa, kalaş, kalaş. Kalaş. Ananı sikeyim yanıma.
Çıkar göster. Aşkım getirir misin bütün balzamiklerimizi yayında arkadaşları bir göt edelim. Yatıyor musun? Kalk o zaman. Kalkmam diyor. İşte görüyorsunuz Avrupa'yı olunca karınıza sözünüz... Kalk lan! Bir dakika getiriyorum. Tamam karıcığım ben getiririm.
Doğru kardeşim. Abi saçın açık devam eder misin? Ederim kardeşim. Sen ne zaman toplamamı istersen. Komik olan izlenir basit. Ya komiklik.
Sus amına koydum! Sus amına
Be.
Benim arabaya bak, benim arabaya bak. Arkandayım. Görüyor musun bak?
Hop!
Lan arabaya
Baba geliyor! Bam! Hadi bakalım derbi! Ali!
Girdi. Ya kardeşim senin faturanı senle konuşuyorum. Yukarıdaki. Bana bak bana. Senin faturan daha dün ödendi. Daha dün ödendi. Anladın mı? O yüzden çalışacaksın. İt gibi çalışacaksın. İt gibi o interneti sağlayacaksın. Kusura bakmayın. Süperbox'ımla konuşuyordum. Beni biraz sinirlendirdi de kendisi. Modeme mi bağırıyor? Evet.
Yeah, SDR, I have somebody like said like take your hair up, that's why. Guys, don't forget to follow. <laughs> Oh my god, guys. Ooh, this one's good.
Gençler, bir kızı gördüğünüzde hemen diyorsunuz ki sen benim helalimsin. O kız ondan sonra senin helalin oluyor. Eğer bir kızı dudağından öpüyorsanız sevgilisi, eğer bir kızı alnından öpüyorsanız da o kız sizin helalinizdir. <laughs> Racon kesmezsin be abla.
Türk Telekom'un <laughs> öyle yatma, öyle atma. 3 lira göndermiş. Abla ben Buğra Anıl kullanıcı adıyla içimi dökeyim dedim. Seni <laughs> seviyorum. Tamam peki. P-Queen'in tontiş kalbi 5 lira göndermiş. Şimdi en sevdiğim zaman Superbox'ı gömeceğim. Bakalım internet düzeldi mi demiş. Sanırım düzeldi de yani şu anda 3500
Melkor is God. Bir de şöyle düşün. Yağlı insanlar sinirlenince gerçek yüzlerini gösterir ya. Onlar da ilk kez gerçek yüzlerini görmüş oldukları için ilk buluşma olabilir. Bir de şöyle düşün Yagi. Yağlı insanlar ne amına. Sabah sabah biz
İstediğin ikinci şarkı açılmıyor. Başka bir tane şarkı istesene Semi. Açamam arkadaşlar. Yayını izleyip samimiyet puanı toplamanız.
Mapa öldürdüm beni valla. Oha. Öldürdün beni valla. Oha. <laughs> Kardeşlerim like atmayı unutmayın, tamam mı? Her gün
Oturdu bir de yamulur amına koyayım.
Bak bak.
Vücudu iyi olan bana bir fotoğraf atabilir mi modlarımıza?
Lan geri zekalı, benim vücuda bak şimdi. Şu vücuda bak. Bak full kas.
Bir şey diyeceğim. Sayın izleyiciler. Sayın izleyiciler. Discord'daki ya da modlarımıza bir fotoğraf atsanıza bana chatten paylaşsınlar bir.
He sen nude gelsin diyorsun.
Nude fotoğrafları doğaya atmayın. Doğaya atmayın.
Adres versene sen bir. Lan, lan Nekro Maltepe Piazza önü gel lan.
Doğa harici at.
Hanımefendi, artık beyefendi de demiyorum oğlum. Coşkun, Allah için şu çocuğu vursan
Bir şey yok.
Ya şuna bakar mısın ya?
arabayla ne olur. Kapıda otursan.
İnanılmaz ya. İnanılmaz ya.
Abi o taşak mıydı?
Ama kardeşim.
Ha senin yok ama. Bakın. Ha tamam, Mehmet şuna getirdi yani lafı. 12-13 yaşında insanların bile sevgilisi var, benim yok. <laughs> Anladın mı? Yok.
O muhabbete girersek ben konuşmayayım.
Yoksa...
O muhabbet.
Abi Nutella'yı kaşıklasak mı ya? Allah'ım çıldıracağım. Nasıl tatlı krizindeyim.
Bir anda yok olmuş. Ananı sikeyim. Ana! Acil destek.
2000 yılında bir prenses doğdu. Annesi adını Zeynep koydu. Mavi gözlü, sarı saçlı o güzel bebek.
Bu şey değil mi?
Büyüdü, büyüdü.
Atatürk şiiri.
Benim orospum oldu.
Ay inanmıyorum ya, inanmıyorum.
Nasıldı?
Ay inanmıyorum, böyle bir gerizekalılık olamaz.